Türkmenistan'ın Avaza Turizm Bölgesi'nde Türkmenistan İnşaat, Sanayi ve Enerji Uluslararası Konferans ve Fuarı düzenlendi. Etkinlik inşaat, sanayi, kimya ve enerji sektörlerinin temsilcilerini buluşturdu. Konferansta sürdürülebilir kalkınma, yeşil enerji ve akıllı şehirleri geliştirme konuları masaya yatırıldı.
Avaza Turizm Bölgesi'nde düzenlenen konferansa elli beş ülkeden birin üzerinde delege ve çok sayıda uluslararası şirket katıldı. Türkmenistan Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı Baymırat Annamamedov yaptığı açılış konuşmasında Türkmenistan ekonomisinin tüm sektörlerde istikrarlı büyüme kaydettiğini söyledi. Etkinlikte katılımcılar yeşil enerji kaynaklarının çeşitlendirilmesi, akıllı şehir teknolojileri, dijital sanayi, yeni altyapıların inşası ve modern teknolojilerin devreye alınması gibi önemli konuları görüştü. Türkmenistan'daki yatırım ortamından memnun olduklarını belirten Türk iş insanları ise tecrübelerini Türkmen firmalarıyla paylaştıklarını ifade etti.
Bugün burada inşaat, sanayi ve teknoloji alanında Türkmenistan'ın gösterdiği muazzam ilerlemenin bir kere daha yakından görme şansı buldum. Biz Rönesans Holding olarak yaklaşık on altı yıldır Türkmenistan'da çalışmaktayız. Bu Türkmenistan'ın e, son derece dostane ve misafirperver yaklaşımıyla e, Türkmenistan'da birçok alanda kendimizi ilerletme imkanı bulduk. Özellikle yüksek teknolojinin kullanıldığı petrokimya alanında bize tanınan imkanlar sayesinde bu konuda uzman şirketlerden bir tanesi olduk.
Maden ve kimya tesisleri kurmaktayız. Bu tecrübelerimizi Türkmenistan'a da aktarmak için e, burada işbirliği yapıyoruz. Takip ettiğimiz üç dört tane projemiz var. E, biri medikal tuz üretimi, diğeri soda ası üretimi ve gübre fabrikası ile ilgili çözümler üretiyoruz. Bu çözümlerle beraber edindiğimiz tecrübeleri, teknolojileri de atavatan Türkmenistan'ımıza kazandırmak istiyoruz.
Etkinlik yeni işbirliklerine de kapı araladı. Konferans kapsamında Türkmenistan, Japonya, Almanya, Birleşik Arap Emirlikleri ve Çin şirketleriyle enerji, kimya ve endüstriyel teknoloji alanlarında anlaşmalar imzalandı.